Kahramanmaraş'ta düzenlenen Ağustos Fuarı'nın son bir haftası kaldı. Sizce bu fuar beklentileri karşıladı mı?
Ya açık konuşayım, hiçbir beklentiyi karşılamadı. Bu sene hani diğer önceki seneye göre çok kötüydü.
Ağustos fuarı maalesef beklentilerimizin çok altında kaldı. Hem yönetim olarak hem halkımız olarak yani geçen senelere nazaran bir tık daha zayıftı.
Sanırım ihtiyacımız olan, yıllarca özlemini giderdiğimiz, gidermek istediğimiz bir şey. İnşallah yıllar boyunca devam eder ve bu kültür yavaş yavaş şehrimize oluşur. Devam ederiz inşallah.
Geçiyor. Her şey yolunda ama dediğim gibi alanlar birazcık daha büyük, bir tık daha renklendirilebilseydi çok daha güzel olurdu.
Evet, gayet de güzel karşılandı. Güzel, memnunuz. Her sene olduğu gibi, geçen sene olduğu gibi yine geldik. Bu sene de geldik. Geçen sene de güzeldi. Bu sene de güzel. İnşallah bundan sonrasını devamını bekliyoruz.